Alo. Teyze sağ kurbanı, teyzenin babası, iyi ki sen varsın. Canın sağ ol, canın sağ. Sen niye gelmedin paşa? Ha iyi kurban olmuşsun sen, iyi Allah'a emanet. Kurban. Yine git Songül'e gitmez olaydı. Beni akşam çağıran da var ya. Yemin ederim ben bir olay öyle bir dövecektim mi dövecektim.
Allah Allah, siz salak mısın nesin?
Sulu'yu da dövecektim, onu da dövecektim. Yemin ederim sana. Dedi Yaşar cezaevinden kız boşanmış, Sulu'nun kızları ayaklanmışlar.
Siz salak mısınız? Kaldı aklına.
Bacısı almış gelmiş, miras var ya Sulu'nun üstünde. Sonra yani o Süleyman da çağır.
O da tutuyor.
Dedi beni çağırlar, dedim son dedi yani miras için geldi, iki ev var ya, biri ver kızlarını. Dedim sen de tapu et, teyze çayın üstüne. İkisini de ver. Ana bir para olaydı da bugün yapacaktım teyze bunu üstüne. Dedim senin şişman çok alacaklar. Sulu baktı çocuklarına.
Hiç demiyor ne.
Sulu diyor ben ortaokulda Yaşar'ı gördüm. Yaşar'ı ilkokulda nerede ekmeğini yedi? Nerede mal kazandı? Sen onu nasıl ben akşam giderdim var ya. Yemin ederim dövecektim onu.
Bu niye seslenmiyor?
Ha. Ben dövecektim nerede? He? Ya ne git? Sonuna git sen yaşıyordu. Görümcesi onu. Görümcesi de miras için Süleyman'ın kızlarına yedi onu.
Kız.
Tamam mı oğlum ya?
Ne? O zaman bir şey demiyor.
Songül'e ki, Songül de ağlıyor dedi de anlamadım. Şimdi de Songül'ü biri cezaevinde
Dur dur.
Ay bu niye bir şey demiyor?
giderdim dövecektim valla. Dedim ben senin şişman kurban olayım ben dedim.
Ya da kucaklamış.
Valla teyzem olur dedim onların annesi şu.
Aha.
Tamam oğlum. Hadi ya oğlum hadi Allah. Hadi kurban olsun. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi iyi günler. Hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet. Bu nedir bu? Ne? Kız bu ne? Kokucu işte nedir bu ne? Nedir bu ne yapıyor? Kız kafayı mı yedin bu ne?
Ay, ay.
Kız kafayı mı yedin? Bu nedir? Ben dedim davranayım. Bu niye böyle yapıyor?
Kız Arif sen niye hiç seslenmiyor?
Ben ne diyeyim, ne bileyim ne pok yiyorlar.
Allah senin iyiliğini versin.
Ne pok yiyorlar.